Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu falımız Yay burcuna özel olacak. Burcunuz veya da yükseleniniz yaysa bu falı izleyebilirsiniz. Kasım ayı kahve falıdır bu arkadaşlar. Ayrıca Kasım ayı tarot falını da bakmıştım. Onu da bitiş ekranında videosunu paylaşacağım. Ee, oradan izlemediyseniz Yay burcunun Kasım ayı tarot falını da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bütün burçları astrolojik sıralamayla giderek yorumluyorum. Az bir burcumuz kaldı. Hepsini tamamlayacağım. Kanalımda burçlara özel ve izleyene özel kahve falı ve tarot falı bakıyorum. İlk kez karşılaşıyorsanız videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen diyeyim ve şöyle hemen sizler için fincanınızı açıyorum. Bakalım neler çıkacak. Evet. Şöyle fincanınızın içerisini sizlere de gösteriyorum ve gördüğüm bir detayla hemen paylaşmak istiyorum. Şuradaki nazarı gördünüz mü arkadaşlar? Üstelik iki kişinin nazarı var aslında ama biri daha bariz. Yani diyor ki Kasım ayında aslında üstünde yorgun bir enerjiyle başlayacaksın. Çünkü resmen birilerinin gözü kalmış arkadaşlar. Bir şey mi oldu bu? Bir dikkat çekmenizi sağlayacak bir gelişme veya bir şey olması gerekmez. Birileri sizin kariyerinizde kıskanabilir, dış görünüşünüzü, başarınızı, e, okuduğunuz okul, yani her şey olabilir. E, bir nazar enerjisi var. E, atlatamayacağınız bir durum değil ama ilk hafta, yani şu ilk günler birazcık daha evet böyle hissediyor olabilirsiniz. Çünkü nazar var. Bundan bahsediyor. Ve gün sayıyorsunuz sanki, bir şeyleri bekliyorsunuz. Bakın Kasım'da olmasını istediğiniz bir şey var sanki, bu olacak diyor. Hani sayılı gün çabuk geçer derler ya. Öyle olacak diyeyim. Hani ne bekliyorsunuz ben bilmiyorum ama bir şey var beklediğiniz. Olsun, o, bu haber gelsin, şu işim olsun gibi gibi. Yani özellikle bu ay olmasını istediğiniz, evet o olacak ve sevineceksiniz inşallah. Bunu gösteriyor. Evet arkadaşlar, şöyle anlatayım. Birilerine karşı taarruza geçebilirsiniz. Elinizde kılıç ve karşıya tutmuşsunuz. Çünkü burada kendinizi daha fazla savunma zorunluluğu hissediyorsunuz. Bundan dolayı da artık burama kadar geldi gibi. Şimdi bazı tepkiler artık daha yüksek perdeden çıkabiliyor. Neden? Çünkü normal tepkilerinizi vermişsiniz ama üstünüzdeki tehdit kalmam, kalkmamış. Sürekli aynı konuda eleştiri almak ya da üstünüze gelineceğini bilmek sizin biraz daha e, biraz tepkilerinizi arttırmanıza neden olabilir diyeyim arkadaşlar. Bunu gösteriyor.
Ve bilmiyorum aranızda aşka niyetlenen var mı ama bir beş vadeden bahsetmiş, beş rakamı çok net çıkmış arkadaşlar. Ayın beşi, on beşi, yirmi beşi gibi bir tarih sizin açınızdan çok önemli. Kalple ilgili, aşkla ilgili, duygusal konularda bir gelişmenin habercisi arkadaşlar. Güzel bir gelişme olacak. Ee, bilmiyorum bir beklentiniz varsa belki bunun o tarihlerde gerçekleşmesi veya hayatınızda kimse yoksa etkileneceğiniz biriyle karşılaşmak gibi bir durum olabilir açıkçası o tarihte. Evet, Kasım'da bir bereketli olacak arkadaşlar. Çünkü fil çıkmış. Burada kocaman bir fil var arkadaşlar. Bereketi sonuna kadar hissedeceksiniz. Hayatınıza bir bereket gelecek. Bereket ne demek? Bereket paradan ziyade bir şeyleri yetirebilmek. Yani o paranın çokluğuyla alakalı değil, daha e, yetmesi diyeyim. Bununla alakalı bir durum. Yani şöyle anlatacağım. Şimdi bazı şeyleri herkesten önce fark edip söylüyorsunuz. Umursanmıyor. Sonra da haklıydın, işte seni dinlemeliydik gibi gibi tepkiler veriliyor ve bu hep böyle arkadaşlar. Ve diyor ki yine böyle şeyler yaşayacaksınız. Yani daha önceden söylemiş olduğunuz öngörüleriniz, işte bazı durumlarla ilgili gelişmeleri söylüyorsunuz ama e, şimdi diyecekler evet iyi ki işte keşke dinleseymişiz ama iş işten geçmiş yani kısaca onu söyleyeyim. Evet. Hmm, arkadaşlar bütün bakışları üstünüze çekeceksiniz. O kadar çok görü- görüyor musunuz? Her yer sanki hani stat'taki stadyumda düşünün, bütün izleyiciler size bakıyor gibi. Aynen böyle. Bu kadar göz önünde olmanızı gerektirecek bir neden olabilir. Hani sanki sahneye çıkmışsınız gibi. Bir neden var sizi burada herkesin bakışlarını üstünüze toplayacağınız. Bundan bahsediyor arkadaşlar. Yani güzel bir gelişme aslında. Bir şey olacak. Hayatınızda bir yükseliş yaşıyorsunuz ki bu denli bakışlar üstünüzde. Ve maddi konularda sizi hiçbir şey yıldıramıyor arkadaşlar. Çünkü bazı kaybedişler yaşanmış veya beklentileriniz gerçekleşmemiş. Yani ben Kasım ayında şu yatırımım bana şu getiriyi sağlar diye düşünüyordum ama olmadı gibi bir şey olabilir arkadaşlar. Ama tekrardan başlayıp toparlayacaksınız diyor. Yani bir şeyleri yapamasanız bile, olduramasanız bile tekrardan onu yönetebilmek ya da yeni şeyler denemek sizin için çok daha yükselişi sağlayan bir şey. Yani burada şu var. Tamam, belki düşündüğünüz noktaya gelemeseniz bile zor durumda da kalmıyorsunuz yani hiçbir şekilde. Kısaca bunu söylüyor diyeyim.
Burada birisiyle aranız bozulabilir diyor ama bu kişinin burcu toprak grubu burçlarından bir toprak enerjisi var arkadaşlar burada. Oğlak, Boğa veya Başak. Bu burçlara sahip birinden yakın çevrenizde e, bir aranızın, yani şöyle aranızın bozulması dediğim komple bir ayrılık, küslük gibi olması gerekmiyor. Bir konuda aşırı derecede zıtlaşmak gibi, hani kısa süreli bir problem yaşamak gibi düşünebilirsiniz. E, böyle bir durum olacak diyor. Ve biraz daha kabuğunuza çekileceğiniz bir dönem diyeyim. Daha kendinizle ilgilenmek, kendinizi dış dünyadan soyutlama, kendi isteklerinizi önceliklendirmek. Ve burada yani çok fazla, şöyle anlatayım, aslında kalabalıkla vakit geçirmeyeceksiniz diyemem. Kalabalıkla da vakit geçirebilirsiniz ama genelde kalabalığın içinde bile kafanız hep kendinizle alakalı o planlarda olacak. Birazcık daha farklı düşünceleriniz var sanıyorum. Biraz daha bireyselleşmiş görüyorum ben sizi. Kendi istekleriniz, arzularınız, beklentileriniz daha çok ön planda olacak. Bunun, buna kafayı yoruyorsunuz. O yüzden çok fazla kalabalıkla haşır neşir olmayacaksınız diyeyim ben kısaca. Bunu söylüyor. Evet. Ve burada bir ilişkinizin vıcık vıcık olması sizi rahatsız edecek diyor. Bakın, aşırı samimiyet veya sınırların bilinmemesi. Şimdi bu her türlü ilişki olabilir. Belki evde ailenizin artık o işte kapıyı dan diye açıyorlar, işte özelimi karıştırıyorlar ya da işte ilişkimizde sürekli zırt pırt buluşuyoruz, artık sıkılmaya başladım veya arkadaşım sürekli işte çat kapı geliyor gibi gibi. Yani çok hızlı ilerleyen bir şeyler var. Vıcık vıcık olmaya başlamış ve bundan rahatsızlık duyabilirsiniz diyor. Özellikle Kasım'ın ikinci, üçüncü haftası gibi arkadaşlar. Bundan bahsediyor. Bir de şunu söyleyeceğim. Hayatınızda o kadar hırsız gibi görünüyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Şurada parmak ucunda yürüyen birisi var bakın. Şöyle netleyecek mi bilmiyorum. Evet. Parmak ucunda yürüyor. Hırsız gibi hayatınıza girecek insanlar oluyor. Çok sinsi sinsi yaklaşıyorlar. Yani neden böyle söylüyorum? Daha güler yüz maskesiyle, iyilik maskesiyle yaklaşıp aslında kendi amaçları doğrultusunda sizinle bir takım arkadaşlıklar kurmak isteyen insanlar olabilir. Dikkatli olun diye uyarmış sizi kısaca. Ve evet, şöyle bir de tabağımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, içinizdeki sıkıntıyı maşallah attınız. Parça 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 gitti. Ama şöyle anlatayım. Bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Sanki birine söylemek istediğiniz şeyler kalmış da içinizde. Her fırsat bulduğunuzda bir cümleyi çıkartmışsınız. Her fırsat bulduğunuzda bir cümleyi en son tamamen artık kurtulmak gibi. Oh, söylemek istediğim her şeyi söyledim. Yani çünkü rahatlama var burada. Böyle bunun rahatlığını yaşayacaksınız diyeyim.
Ve diyor ki kendinize yeni bir hedef belirleyeceksiniz. Var olan hayaller veya hedefler sizi tatmin etmiyor olabilir ya da daha fazlasını yapmak arzusunda olabilirsiniz. Bundan dolayı yeni bir hedef belirleyeceksiniz ve çok azimli, hırslı bir şekilde mücadeleye başlayacağınızı görüyorum. Evet. Ve şunu söyleyeceğim, yaylar can sıkıntınızı ve üzüntünüzü çok fazla bedeninize yansıtıyorsunuz. Yani hasta değilsiniz ama hasta hissediyorsunuz. Hani çok fazla bir şeye canınız sıkıldığında böyle yatıp uzanmak, yani sanki benim şuram ağrıyor, buram ağrıyor, başım ağrıyor. Bunları hissediyorsunuz. Doğrudan bedensel rahatsızlığa dikkat çekmiyor ama hani bu tarz bedeninize yansıyabilecek e, sinir bozucu olayların bedeninize yansımasından bahsediyor. Çok fazla etkilenmeyin lütfen. Ve diyor ki burada yanınızdakiler yavaş yavaş karşınıza geçmeye başlamış arkadaşlar. Yani bu aslında bir şeyleri başardığınızın göstergesidir. Kıskanılıyorsunuz demektir. Durduk yere kimse yanınızdan karşınıza geçmez. Siz düşüşteyken bunu yapmazlar. Bunu genelde siz kazanırken sizi kıskandıkları için ee, biraz daha böyle bir rekabet enerjisiyle yaklaşabilirler. Yani diyor ki rekabet enerjisini sonuna kadar hissedeceksin. Ee, bundan dolayı da e, birilerinin gerçek yüzüyle karşılaşabilirsin. Yani ben böyleyken sorun yoktu. Böyle olunca e, şimdi bana şunları demeye başladı diyeceğiniz farkındalıklar yaşayabilirsiniz. Arkadaşlar Kasım ayında sizin iki tane özel görüşmeniz olacak. Yani Kasım ortası ve sonları gibi böyle baş başa görüşmeler ama o kadar aydınlık ki bu flört buluşması gibi de olabilir ya da sizin için önemli olan bir ne bileyim iş yemeği gibi bir şey olur. Şimdi herkesin hayatı farklı olduğu için bilemeyeceğim ama önemli ve güzel görüşmelerden bahsediyor kısaca. Baş başa öyle bir durum. Ve diyor ki hayatınızdan bir şeyin çıktığına resmen şükredeceksiniz. İyi ki diyorsunuz burada. Ama burada şu var. Bu şey neyse ya da bu kişi, olay, durum, iş neyse hayatınızdan çıkan. Hayatınızdan çıkalı bir müddet olmuş, yani yeni bir şey değil. Ama sizin bunu şükretmenize neden olacak şey şimdi oluyor. Yani duyacağınız bir haber, göreceğiniz bir şey. İyi ki bu kişi ya da bu yer benim hayatımdan çıkmış, oh oldu. İyi ki olmuş diyeceğiniz durumlar olabilir diyeceğim arkadaşlar. Ve haneden birisine küçük bir miktar para gelecek arkadaşlar. Size değil büyük bir ihtimalle ama işte aynı evde yaşadığınız işte eşiniz olabilir, Anne babanız olabilir gibi. Bir de böyle küçük bir miktar para gelecek sanki. O kadar ya aslında şunu söyleyeyim. Parayla ilgili konularda şöyle bir şansınız var. Borç bile varsa arkadaşlar, borcum var ama şunları da alabilecek gücüm var diyeceğiniz bir bereket var ya. Siz hani o para konularına kafayı takıyorsanız e, bir şekilde toparlayacaksınız. Orada bir rahat olun. Onu söyleyeceğim. Ve burada bir yazılar var. Sanki siz bir yerlere böyle bir imza atıyorsunuz. Bir resmi bir işiniz mi var? Kasım ayında hallolacak. Onu söyleyeyim. Hani bir noterlik bir işiniz olur. Bir evrak imzalamanız gereken bir iş olur. Böyle aydınlık bir şekilde hallolacağını gösteriyor. Yaylar bundan bahsetmiş. Şunu söyleyeceğim. Kasım'ın ortası, bak tam ortası, tam ortası ikinci haftasından bahsediyor. Burada o kadar güzel bir kuş çıkmış ki, yani o kadar güzel bir haber ki bu. Onu söyleyeyim. Yani e, çok güzel bir haber alacaksınız. Bundan bahsediyorum. Bunun daha duygusal bir konu olduğunu düşünüyorum ben. Hani maddi değil de daha manevi bir mevzu. Duygusal, romantik, hani bu tarz konularla alakalı, e, aile gibi, aşk gibi bir konuyla alakalı olduğunu söylüyor. İnşallah beklentiniz neyse gerçekleşir diyelim. Ve şöyle bakıyorum. Evet. Ya çok fazla düşünüyorsunuz arkadaşlar. Düşünen adam heykeli vardı. Resmen bir şeyin üstüne oturmuş. Böyle saatlerce düşünüyorsunuz. Sizin zihniniz hep çok dolu, onu söyleyeyim. Her bulduğunuz yerde düşünüyorsunuz ama hani şöyle diyeyim, burada özellikle bir sıkıntıyı düşünmek değil. Genel olarak bir e, sanki yapınız da böyle biraz daha felsefiksiniz. O ayrı bir konu ama burada sürekli şunu da yapmalıyım, bunu da mı yapsam, hayatım şöyle mi gitse, çok fazla sorgulamalarınız var. Bundan dolayı da hayatınızda ciddi değişiklikler olabilir açıkçası. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bunu söylüyor. Ya bir de birilerini tepenize çıkarmışsınız arkadaşlar. Bakın şimdi birilerine evet güzel bulduğunuz bir şeyleri işte iltifat ediyorsunuz, övüyorsunuz ama hemen böyle bir başkalaşıyor ya, tavırlar başkalaşıyor. Sevginizi gösterdiğinizde, ilginizi gösterdiğinizde, sempatinizi gösterdiğinizde bir sanki sınırlar mı kalkıyor? Size karşı önemsenmemeye mi başlıyorsunuz? Pişman olabilirsiniz yani. E, çok da tepenize çıkartmayın insanları diyor aslında size. Falınız burada uyarı olarak belirmiş diyeyim. <clears throat> Bunu söylüyor. Evet. Hane içinde bir kutlama mı var acaba? Bir uçan balon görüyorum ama ya daha doğrusu bir balon bir şeyle bağlanmış. Sanki ucundan şöyle şeyi sarkıyor arkadaşlar.
Net görünmüyor sanırım, zaten de silik. Şöyle anlatayım. Burada hane içinde bir kutlama, bir davet, bir doğum günü partisi, bilmiyorum bir şeyler, bir misafir ağırlanacak sanki ama o kadar aydınlık çıkmış ki hani güzel bir amaç için sizin hane içinizde toplanılabilir. Onu söylüyor ve haneden de bir kişi, bu siz de olabilirsiniz ama siz erkekseniz sizsiniz, değilseniz bir erkeğin gidişinden bahsediyor. Bakın burada bir erkek var, görüyor musunuz? Hane dışına çıkıyor. Aydınlık bir işi halletmek için hane dışına çıkacak. Yani işle güçle ilgili bir mevzu yüzünden birinin hane dışına çıkması çok daha yüksek bir ihtimal gibi görünüyor. Böyle bir duruma işaret etmiş. Evet sevgili yaylar, bu falımız size özeldi. Beğendiyseniz lütfen beğeni ve yorumlarınızı desteklemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.